Uçağını mı kaçırdın Azade Hanım?
Hayır. Gitmedim.
Neden?
Ben istedim. Ben istedim.
Ben istedim de ne demek? Sen nasıl kendi başına böyle bir karar verirsin?
Ben sandım.
Sus! Bu evde sen dahil hiç kimse benim sözümün üstüne söz söyleyemez. Anlaşıldı mı?
Özcan, Ali hatırlıyor.
Neyi hatırlıyor? Paranın yerini mi?
Evet. Tekrar saklamadan o parayı elinden almamız lazım. Ne yap ne et bugün hallet şu işi.
Ali içerideyken olmaz. Harekete yatmam lazım. Uygun zamanda girmem lazım.
Tamam ama acele et.
Siz merak etmeyin Rana Hanım. O parayı size teslim edeceğim. Bana güvenin.
Kızgınsın biliyorum. Ama ben senin sözünü ezip geçmedim. Sadece...
Yeter! Şimdi beni iyi dinle. Bundan sonra kendi iyiliğin için seni ilgilendirmeyen konulara burnunu sokma. Beni karşına alma.
Baran evlat.
Sakın. Sakın peşimden gelme Azade Hanım.
Gel. Şöyle bırak.
Bana kızıyorsun. Haklısın da. Babaannenle aranızdaki konuya girmemeliydim. Ama bazen verdiğimiz kararların ne kadar büyük yaralar açacağını o kararları verirken düşünemiyoruz. Hele ki insanın ailesiz kalması bir insana verilebilecek en büyük cezadır. Ama o, o senin büyüğün. Bir nevi annen sayılır. Yüzüne bile bakmayarak ona kimsesiz gibi hissettiriyorsun. Bir ailesi yokmuş gibi. Hiç kimse bunu hak etmez. Haddime değil, biliyorum. Ama aile içi meseleler yaratarak bu öfkeyi daha da büyütme. Affet onu. İnsanlar tuttukları yanlış yolu çabucak idrak edemeyebilir bazen. Ona zaman ver. Ona bir fırsat ver. Ver ki pişman olacağın şeyler yapma. Ne de olsa o senin babaannen. Seni büyüten kadın.
Çocuktum. Bir gün babaannem bir çalışanımızı yaptığı küçücük bir hatadan dolayı kovmuştu. Ben yalvarmıştım onu affet diye. Ayaklarına kapanmıştım. O gün bana şöyle demişti. Yapılan her hatanın bir bedeli vardır. O bedel ödenecek ki insan tecrübe kazansın. Ve bir daha aynı hatayı tekrarlamasın.
Sen Derya'yı affetmiş olabilirsin. Ama ben canımdan da olsa, kanımdan da olsa suç işlemiş birini affetmem. Cezası neyse çekecek. Bedeli neyse ödeyecek.
Sen ne dersen de pişman olacağın şeyler yapmana izin vermeyeceğim Karabey.
Sen Derya'yı affetmiş olabilirsin. Ama ben canımdan da olsa, kanımdan da olsa suç işlemiş birini affetmem. Cezası neyse çekecek. Bedeli neyse ödeyecek.
Yok, bu böyle olmaz. Ne yapıp ne edip onları barıştırmalıyım. Aile arasında küslük olmaz. Ahmet amca? Tabii ya.
Küslükler, dargınlıklar sona ersin ki kalplerdeki kin çözülsün. Dinimizce bir kin, bir düşmanlık üç günden fazla sürmez. Allah katında bağları kesmek haramdır. Ortada bir kırgınlık varsa elini ilk uzatan siz olun. Bu sizi küçültmez, bilakis büyütür.
Bu kesin işe yarayacak. Yarın akşam için güzel bir yemek sofrası hazırlayalım Kader abla. Bütün aile o sofrada buluşsun. Küslükler de dargınlıklar da biter böylece. Hem ne demişti Ahmet amca ilk iftar sofrasında? Birbirinize sırt dönmeyin. Kin tutmayın. Küslüklerinizi uzatmayın diye. Ne dersin? Belki işe yarar.
Ne güzel düşünmüşsün kızım. Melek kalpli yavrum benim. İçine sinmiyor tabii babaanneyle torunun küslüğü.
Ne yapayım? Kendimi sorumlu hissediyorum.
Hissetme kızım. Senin bir suçun yok ki. Sen elinden geleni yaptın.
İşe yarar mı dersin peki?
Yarar tabii, yaramaz mı hiç? Sen merak etme, ben her şeyi ayarlarım.
Sağ ol Kader abla. Ben şimdi Kudret amcanın egzersizlerini yaptırmaya gidiyorum. Döndüğümde ne yemek yapacağımıza karar veririz.
Olur kızım, tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hanımam. Nasılsın sultanım?
Nasıl olayım be oğlum? Görüyorsun işte halimi.
Bir ihtiyacınız var mı?
Vallahi birer kahve yaparsan içeriz. Değil mi babaanne?
Kahve istediler de sen de ister misin gelin hanım? Yok, ben Kudret amcanın yanına çıkıyorum. Sağ ol.
Kendi evimde sığıntı gibi kaldım.
Sığıntı gibi olur musun hiç babaanne? Sen bu evin ana kraliçesisin. Hepimizi bir kovanda tutansın.
O kovana öyle bir çomak soktular ki darmadağın olduk. Kendi torunum, göz bebeğim beni gözden çıkardı. Ölsem daha iyi oğul. Nefes almak bile haram bana artık.
Kadın perişan halde. Bir an önce bu küslüğü bitirmeliyim.
Babaanne, herkes çıkarsa ben gözden çıkarmam seni. Bak kapı gibi yanındayım. Herkese de kafa tutarım senin için. Bırak herkes ne düşünüyorsa düşünsün. Burası senin evin. Ve sen kendi evinden gitmek zorunda değilsin. Hele de böyle bir zamanda. Torunun böyle bir atılım yapmışken.
Ne atılımıymış o.
Derya hisseleri satıyordu. Yabancıya gitmesin diye de ben satın aldım.
Kızım ne dikiliyorsun? Versene kahveyi soğutacağım.
Başka bir isteğiniz var mı diye soracaktım da.
Yok, çekilebilirsin.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Göz verme şuna. Yanlış anlamlar çıkarmasın.
Yok babaannem merak etme. E sen bir şey demedin. Hisseleri alarak kötü mü yapmışım?
Yok oğlum, iyi yapmışsın. Kötü yapar mısın hiç? Sadece biraz şaşırdım.
Karabeylerin gücünü görecek herkes. Hisse satılacak oldu, başka bir Karabey satın aldı. O da senin diğer torunun. Aile içinde kaldı yani.
Aferin oğlum, aferin. Karabeylerin ele güne karşı tek yumruk olduğunu bir kez daha gösterdin. Seninle gurur duyuyorum. Kara kaplanım benim. Oy.
Babaanne torun bir yemek sofrasında buluşurlarsa iyi olur diye düşündüm. Kader abla da beğendi fikri. Sen ne diyorsun Kudret amca? Doğru mu yapıyorum sence? Keşke sen de o sofrada bizimle oturabilseydin. Ama o günler de gelecek. Söz. Biliyorum. Bu tedavi çok yordu seni. Yakın zamanda sen kendi başına kimseden yardım almadan yapacaksın egzersizlerini. Kimseye ihtiyaç duymadan. Sonra da ayaklanacaksın inşallah.
Nasılsın baba? Ben de yardım edeyim. Yakında toparlayacaksın baba. Yeter ki inanalım.
İnanıyoruz değil mi Kudret amca?
Azade Hanım'ın kalması da çok iyi oldu. Kudret amcanın gözlerinin içi güldü annesinin yanında görünce. Hem sevginin, özenin iyileştiremeyeceği hiçbir şey yoktur. Hele ki anne sevgisi. Anne sevgisinin halledemeyeceği hiçbir mesele yoktur. Onun varlığı yeter.
Yeter! Bu meseleyi aşmanı istemiyorum artık. Daha kaç kere söyleyeceğim?
Ben sadece
Uzatma! Sen devam et egzersize.
bir de bana inatçısın diyor. Ondan daha büyük inatçı var mı acaba?